3 Aralık 2024 Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, şimdi bugün aslında biz güne biraz sert enerjilerle başlıyoruz ama yani saat gece 0:00'ı gösterdiğinde. Fakat sabaha karşı Ay Terazi burcuna geçecek ve biz aslında uyanıp da güne başladığımız saat diliminde biraz daha rahat bir enerjide oluyor olacağız. Ve günün genelinde de aslında bizi rahat enerjiler bekliyor. Şimdi ayın Terazi burcuna geçmesiyle beraber dengeye geliyoruz. Sevmek, sevilmek gibi konular biraz daha hayatımızın ön planında kendini gösterecek olduğu gibi kendimizi daha çekici, daha çünkü Venüs yönetiminde. Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs'tür ve Ay Terazi burcunda ilerlerken biz de kendimizi sevmeye, sevilmeye, daha böyle meyilli hissedecek olduğumuz enerji çalışırken aynı zamanda dengede de olacak olduğumuz bir enerji de beraberinde çalışıyor olacak. Çünkü terazi adalet, denge, uyum demek. Diplomasiyi anlatan bir burç olduğu için Ay Terazi burcundayken de biz de uyumlu, dengeli, çekici, estetik değerlere önem verdiğimiz bir enerjide oluruz açıkçası. Dengeyi sadece dış dünyamızda değil, içimizde de arayacağız. Yani içsel dengeyi de bulmak istediğimiz, aradığımız bir tema gene çalışıyor olacak. Bu 2,5 günlük süreçte bizimle beraber olacak açıkçası. Hukuk, diplomasi, müzik, halkla ilişkiler, sanat, moda, makyaj, estetik konularının ön plana çıkacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olabilir. O yüzden Ay terazideyken kendinizde yapmak istediğiniz, özellikle bugün mesela Ay'ın Venüs'te de güzel bir görünümü olacak günün genelinde. Küçük değişiklikler, dokunuşlar, işte saçınızın rengini değiştirmek, yüzünüzde birkaç işte dokunuş yapmak, makyaj tarzınızı değiştirmek, ne bileyim kalıcı ojeymiş, manikürmüş, pedikürmüş, kıyafetmiş, işte stil değişikliklerine gitmek gibi enerjileri bugün çok rahat çalıştırabilirsiniz açıkçası. Çalışırken de mesela gene çevremizde estetik enerji istiyor olacağız. İşte yok dağınık olmasın, işte kirli olmasın, derli olsun, toplu olsun, renkli olsun, temiz olsun, güzel koksun gibi bu enerjileri de çalıştırabiliriz. Düşüncelerimizi söylemekten çekinmeyecek olduğumuz bir enerji çalışır ayın Terazi burcundaki seyrinde. Haksızlık karşısında sessiz kalmamak demektir. Diplomatik, adil, tarafsız, renkli, neşeli, sohbeti ve tartışmayı seven yanımız ortaya çıkacak ama bakın tartışma derken şundan bahsetmiyorum. Pataküte, hatırı fıtırı böyle kafadan <laughs> giren bir enerji değil. Fikir alışverişi, Uyum içinde birbirini dinleyerek, düşüncelerine karşıt fikirli de olsa, düşüncelerine saygı duyarak içinde bulunduğumuz bir tartışma ortamından bahsediyorum. Tek başına olmaktan hoşlanmadığımız bir enerjidir ayın terazi burcundaki seyri. İşte mesela çalışırken yalnız olmak istemeyeceğiz. Alışverişe gideceksek yalnız olmak istemediğimiz bir enerji çalışacak. Hep yanımızda biri olsun. Neden? Bakın ay terazinin en belki de olumsuz özelliği şudur. Kararı tek başına alamamak. Yani atıyorum işte şu yüzüğü beğendim, bu yüzüğü satın alacağım. Alayım mı, almayayım mı, karar veremedim, tıttırı bıttırı. O yüzden yanında birisinin olmasını istiyor olacağız. Neden? Bu kişi bana diyecek ki bu yüzük sana çok yakıştı al, ya da diyecek ki aman ne gerek var, niye bu kadar para veriyorsun da alıyorsun, alma. Ay terazinin en olumsuz özelliği budur. Kendi başına hareket edememek, kendi başına karar verememek enerjisini çalıştırır. O yüzden bu süreçte çok yalnız kalmak istemiyor olacağız. Hep yanımızda biri olsun isteyeceğiz. Tek başımıza olmaktansa bir partnerle, bir ortakla çalışmak, işte bir yere gitmek, alışveriş yapmak, onun fikrine, aklına güvenmenin biraz daha ön planımızda olacak olduğu bir enerjiyi çalıştıracaktır açıkçası. İlişkilerde Ay terazi burcunda başlayan ilişkiler başarılı olur. Çünkü aşkta ve evlilikte başarı veren bir göstergedir Ay terazi göstergesi. Yalnız burada tabii dikkatli olunması gereken şey bu. Dedim ya, hep ipi karşı tarafa bırakmak. Yani çok ben demek yoktur. O yüzden hani sürekli karşı tarafa bir şeyleri bırakmanın, kararı bırakmanın, işte inisiyatifi bırakmanın da yaratacak olduğu olumsuzluklar da yaşanır ilişkilerde. O yüzden bu anlamda dikkatli de olunması gereken bir enerjidir. Ama ki uzun süreli, uyumlu, dengeli, sevgi dolu ilişkilerin yaşanacak olduğu bir zamanı anlatır. Aşka ve güzelliğe aşık olmak demektir zaten Ay terazi enerjisi. Kendimizi sevgiye adayacak olduğumuz, hayatımızı zenginleştirecek kusursuz bir ilişki istiyorum enerjisi eşittir Ay terazide çok yoğun çalışır. Var olan ilişkilerin de bu yöne doğru evrilmesini istediğimiz bir zaman diliminde oluruz. Paylaşım enerjisidir zaten. Her şey paylaştıkça güzel demek eşittir Ay terazi demektir zaten. Kılığımıza, kıyafetimize dikkat etmek, romantik, yumuşak, nazik yaklaşımlar içerisinde olmak, yüksek ses, gürültü, tartışma, bunları sevmediğimiz bir zaman diliminde olacağız. İstemeyeceğiz bunları. Daha sakin, daha dingin, uyumlu, diplomasi, empati, sevginin, anlayışın, barışın, böyle güvercinlerin, aşk kelebeklerinin uçtuğu bir enerji içerisinde olacak olduğumuz bir zaman dilimini anlatır. Ayın terazi burcundaki seyri döneminde biz de bu ruh haline bürünüp hayata biraz daha farklı pencereden baktığımız, biraz daha iyimserliğimizi çalıştırdığımız bir enerjiyi de aktif etmek adına kullanabiliriz açıkçası.
Ve öğleden sonra kendini daha yoğun şekilde gösterecek olan görünümümüz Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm. Demiş olduğum gibi güzellik, estetik, dekorasyon, alışveriş ile alakalı enerjileri çok rahat çalıştırabilecek olduğumuz bir temayı anlatıyor. Kendimizi sevme teması da aslında bu. Kendimizi mesela yetersiz, değersiz hissettiğimiz konuları iyileştirmek, kendimize değer vermek, kendimizi güzelleştirmek, yaptığımız her şeyden çok büyük zevk ve haz alacak olduğumuz bir enerjiyi de çalıştıracaktır. Sosyalleşebiliriz, sevdiklerimizle vakit geçirmek, duygularımızı açmak. Mesela bir ilişkiye mi başlamak istiyorsunuz? Bugünü çok rahat kullanabilirsiniz. Duyguları itiraf etmek, aşk itirafında bulunmak, evlilik teklif etmek, var olan ilişkiyi duygularla hareketlendirmek, duyguların, duygusallığın, aşk paylaşımlarının, sevgi paylaşımlarının ön plana çıkacak olduğu bir enerji. Romantik paylaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Eşinizi, sevgilinizi, partnerinizi güzel bir yemeğe götürmek, güzel kokuların, güzel tatların olduğu bir ortamda güzel ve romantik paylaşımlar içerisinde olmak adına çok rahat değerlendirebilecek olduğunuz bir enerjiyi barındırıyor. O yüzden gerçekten hani aşk ilan edecekler, duygularını ilan edecekler. Var olan evliliğinde, sevgili ilişkisinde, partnerine o tekrardan o tutkuyu, o sevgi paylaşımını, romantik paylaşımlarla böyle bir hareket, ahenk katmak isteyenlerin de gene bugünün enerjisini çok rahat kullanabilecek olduklarını söyleyebilirim. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Bugünü her anlamda değerlendirin lütfen. Küslüklerin son bulması adına değerlendirin. Sevme, sevilme adına değerlendirin. Güzel dilekleri hayata yollamak, Yaradan'dan dilemek, ne istiyorsanız. Yani o kadar güzel bir gündeyiz ki aslında bugün. Belki de haftanın en güzel günü diyeceğim bir gün. O yüzden her anlamda bence kullanalım. Sadece aşk, sevgi anlamında bakmayın bunu. Kendimizi sevmek, kendimizi iyileştirmek, kendimize değer vermek, ne kadar değerliyim, ne kadar önemliyimi çalıştırmak ve kendi gücümüzün, kendi güzelliğimizin, kendi ruhumuzun güzelliğinin, bakın bedensel güzellikten bahsetmiyorum. Ruhumuzun, kalbimizin ne kadar güzel, değerli olduğunu, bu hayatta bir tanecik ve biricik olduğumuzun farkına varıp kendimizi sarıp sarmalamak adına bence bugünü kullanmanın faydamıza olacak olduğunun altını kalın kalemle çiziyorum ben de. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanala abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve tabii ki o güzel yorumlarınızı da benden eksik etmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.